İşlem yönetiminden hemen açayım. Model ekleme gerek yok. Ben burada profilimde geçit tamamlamış direkt. Frezeden hemen bir proje ekleyeyim. Projeme sağ tuş işlem ekle diyorum. 2.5 eksende hat işleme komutunu tamam dedim. Şu anda çak kafesi gösteriyor. Hemen ben bunu bir hassas kaplamaya alayım. Çakımı normal göreyim. Seçtiğim çakıyı burada öngörebildiğim için düz çakı onluk bir çakım var. Takımımla bunları etrafına hat işlemi yapalım. 16 çakımı ayarladım. İlk başta ben de profil seçmemi istiyor. Bir profil seçtim. Hatta seçmek yok. Şunu da seçeyim. Sağ. Tamam dedim. İlk başta bunu, sonra oradan kalkıp buraya geçecek. Bunu yapacak. Hat işlemi. Tabi hat işlemi atar atmaz direkt 10 kontur işliyor. Yani direkt çizginin üzerinden yürüyor. 2.5 eksen olduğu için. Buradan kalkıp buraya geçmiş. Parçama bir sağ tuş, özellikler değil. İlk başta şu kare olan profilimi bir ayırayım orada. Sildireyim. Tamam. Direkt hesapladı buraya attı. Menümde benim için neler var? Hemen bir göz atalım. Duvarda takımyolunu offset diyebiliriz. Yani duvara talaş varsa uzak dursun gibisinden veya tabanda da talaş ekleyebiliriz. Tabandan .1, .2 uzak dur diyebiliriz. Aşağıda ise yana kayma parametreleri var. Yana kayma parametreleri şu anda şurası kapalı. Neden kapalı? Çünkü offset açmadım. Yani paso sayısı 1 olduğu için, tek kontrol gideceği için ben bunu 2 yaptığım zaman hemen yana kayma parametresi aktif olur. Ben onluk bıçak seçtiğim için yana kaymayı direkt 5 olarak almış. Ben 5 değil de buradan %'ye tıklayarak 50, %60, %70'de kaydedebilirim. Mesela onluk çakının %60'ı da burada görüldüğü gibi 6 yapar. Paso sayısı 2, 3, 4 diye arttırabilirim. 2 derken burada 1, 2, 3 diye şu tarafta küçük bir resmi sistem bize gösteriyor. Burada hemen altında çift yönlü diyor. Bu çift yönlüden kastettiği şu. Yani ilk profili gideyim. Geri dönerken ikinci profili, tekrar üçüncü profil çift yönlü. Yani gidip gelirken de keseyim, gelirken de keseyim. Aslında onun aşağısında hemen aşağı adımlama parametrelerinde en büyük aşağı adımlama daha önce bahsettik zaten. Burada iki paso takımyolu arasındaki mesafeyi belirtiyor. 0.5 gibi bir mesafe. Buradaki 1.5 da zaten takıma verdiği parametreden dolayı. Veyahut da takım yüzdesine göre de aşağı adımlama verebiliriz. Orada 0.5 diyeyim. Son aşağı adımlama ise finish gibi bir şey, yani ne diyeyim? Aslında finish gibi bir şey değil, finish.
Pasonun aşağı adımlayarak indiği vakitte .5 .5 inecek ve en son adımlamasını .1 yap. Aslında aşağıdan başlayıp yukarıda offsetler. İlk başta onda 1, sonra .5 .5 yukarıya kadar gitsin. En son pasayı .1 aldığı için temiz bir yüzey çıkarsın. Hat işleme derken hani dış profil kullanırken hat işlemeye kaba da atabiliriz. Bunun için hani finish uygun olur. .1 gibi mesela yapalım. En sonunda görürüz. Tamam dediğimiz vakit şu anda şöyle sıfır yazmadığım için tamam diyemiyorum. Tamam dedim. Çıkarken hesapla dediğim için burada çakımın %60 kadar kaymış ve biraz daha yaklaşırsam şuradaki onda bir boşluğu görebiliyorum. Şöyle hafif küçülteyim. Şöyle. Ama bu da hala on kontur. Yani çizginin profilin üzerinden gidiyor. Hemen açalım burayı. Nerede burada? Kanal unsuru değil. Burayı sonra göreceğiz. Takımyolu parametreleri. Profil doğrulama ve cep telafisi açık tutuyor. Cep telafisinden kasıt aslında burada çapı çapını offset diyor. Takım yolunu burada üzerinde gösteriyor. Siz postu kompanze ettiği için senin takım çapını makine başından ne girersen ona göre takım yolunu offset demeye çalışıyor. Şimdi bunu kapalı dediğim vakit direkt yolun üzerinden aslında esas on kontur, yani çizgi üzerinden yürüme bu. Onun altında ise takımyolu offseti. Yani profil offseti dediğim zaman takım yolumu profil offsetine göre çıkartacak. Ve cep telafisi kapalı dediğim vakitte kompanze etmeyecek bana. Hemen tamam diyorum. Bu sefer de takım yolunu profilden offsetleyerek çıkardı. Hemen tekrar çift tıklayayım. Burada başka karşıladığımız parametre yok. Hemen şunu 1'e düşürüp hesaplat dediğimde tek seferde duvar işle. Buradan hat işleme sağ tuş diyeyim. Kopya alayım. Esas takımyolu ile bağlantıyı koparsın. Profillerden şu profili sileyim. Kendi profilimi. Şunu. Tamam dedim. Tamam. Biri açık profil, biri kapalı profil. Ben bu profilimin bu yüzünü değil de diğer yüzünü işleyeceğim zaman da profil işlemlerinde şu anda sonuçta değilmiş. İşlemeden profil işlem özellikleri bu profilimin arka tarafını değil de bu tarafını koyun. Sağ tuş. Tamam. Şurada mor bir şekilde yandı. Parametre değişmiş diyor. Tekrar hesaplayalım. Sayı tuşu B olarak. Bu sefer takımın arka tarafı. Aynı şekilde mesela böyle bir adamımız olduğu zaman onun altında küçük daha büyükse böyle bir adada hat işlemi kaba olarak kullanabiliriz. Nasıl kaba olarak kullanabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane offset yap. İkinci pasolarının köşelerini yumuşat. Çünkü dış kontur kullanıldığı için %60 ile yana kayarak çift yönlü şekilde kes.
Şöyle yapalım. Bu ikini kapatırsam daha rahat görünecek. Burada çift yönlüden kastettiği animasyonda 3'e basıyorum takımı göstermek için. Bu şekilde. Bir sağ bir sol. Böyle bir geometride aslında çift yönlü kesmek pek mantıklı değil. Çünkü eş yönde yapsa aynı mesafeye gidecek. Takıma boş boşuna çift yönlü de yormayalım. Veyahut da koparma yapmasın. Animasyon.